Bugün inceleyeceğimiz kişi ekranda gördüğünüz pressthrow, throw615 olarak veya Onur olarak bildiğiniz kişi olabilir. Kendisi Twitch üzerinde verdiği bilgilere göre 22 yaşında ve şehir olarak Amerika yazmış. Kendisinin freak show'cu olduğunu, yani bildiğiniz deli hareketleri yaparak veya uçuk davranarak insanları eğlendirdiğini düşünürsek dalga geçtiğini sanabiliriz. Ancak bunu yayınlarına ve Discord sunucusuna eskiden belirtiyordu. Peki bu gerçek mi? Bu adam gerçekten Amerika'da mı yaşıyor? Bu olaylar ve panel iddiaları doğru mu? Gelin bugün bunları izleyelim. Throw yayıncılık kariyerine başladığında ilk başta Twitch veya Kick'te değildi. TikTok kullanıyordu. Evet, bildiğimiz TikTok'ta dilencilik yayınları yapıyordu ve aslında az buçuk da bir kitlesi yoktu. Gerçekten iyi izleniyordu diyebiliriz ve takipçileriyle de arası bayağı iyiydi. Fakat ne olduysa Throw bir anda TikTok'taki kariyerini tamamen yok etmek istemiş ve ismini ilk baştaki ismi olan throw615'ten bu isme çevirmiş. Ayrıca tüm videolarını silip hesabını gizliye almış. Wayback Machine'le eski tarihli kayıtlara gitmeye çalışsam da muhtemelen TikTok'un bot engelleri yüzünden doğru düzgün bir ekran görüntüsü alınamamış. Throw yayınlarını görebileceğiniz üzere çok sakin, normal yayınlar yapan biriymiş. Yani şimdiki gördüğümüz gibi freak show'cu falan değilmiş. Throw aslında ilk Twitch'e geçtiği zamanlarda da freak show'cu değilmiş. TikTok kitlesini muhtemelen para var diyerek Twitch'e çekmeye çalışmış ama muhtemelen başarısız olmuş. Bunun üzerine deli hareketleri yaparak 2023'te popüler olan bayağı bir insandan sonra Throw'da hiç olmadığı bir insanmış gibi davranarak konsepte yönelmiş ve bugün konsept üzerinde videolar çekiyor, yayınlar yapıyor. Arkadaşlar bu adamı muhtemelen çok kötü LoL oynayışının kesitlerinden birinde falan gördünüz. Ama ben size söyleyeyim, adam tamamen kolpa. Bilerek böyle davranıyor yani. Eskiden kötü oynuyormuş gibi davranıp kendine klipler çıkarıyordu. O zamanlar ben de bunun yayınlarını izliyordum bu arada. 4-5 civarında falan izliyordu yani. Gerçekten eskiden beri tanıyorum. Geçtiğimiz günlerde Tarikpasha'nın attığı video ile öğrendik ki bu adam aslında kitlesini kullanarak insanları zorbalayan, kadın düşmanı, panel kullanarak insanların kişisel bilgilerini yasa dışı yollardan erişen biriymiş. Ayrıca yayınlarında bit yaptığını kendisi itiraf ediyor. Bit ne bilmiyorsanız Twitch üzerinde 3D Secure koruması olmadığı için insanların çalınan kredi kartları ile yayıncıya bağış yapılıyor ve bu yayıncı gelen paranın bir kısmını artık nasıl anlaştılarsa o kişiyle o kişiye gönderiyor ve ortada bir kara para aklanıp devlete faturası kesilmiş legal bir para olarak gösteriliyor. Bazı klipler var elimizde. İsterseniz onları izleyelim ve devam edelim.
1000 dolara yakın geliyordu yani.
Kara para akladın mı hiç?
Dollars şimdi de güzel para.
Yok, hiç yapmadım kanka öyle bir şey.
Niye yapmadın?
Niye yapayım oğlum?
Nasıl? Ben Twitch'te yapacağım.
O para bize yarar mı?
Twitch'e geçersem yapacağım ben. Teklifler var.
Evet, gördüğünüz gibi bit yapacağını söylüyor. Bunun için elimizde kanıt yok diyebiliriz. Çünkü kanallarına baktığımda herhangi bir bit sitesi göremiyorum arkadaşlar. Fakat bu tabii ki elimizdeki sitelerin veri tabanlarıyla ilgili. Belki de yapıyor olabilir yani. Sonuçta kendisi söylüyor. Bu olay o yüzden bir iddia olarak kalıyor. Tabii bilmiyoruz hala da. Bakalım ne olacak.
Adres ver gelip bakayım evladım. Telefon numarası yaz kanka.
Evet.
Çok konuşma, telefon yaz.
Yazıyorum.
Canlı konum at.
Tamam ama aramaz. Ev, tamam mı?
Tamam kanka, tamam.
Çocuklar görevde galiba. Kanka o telefon susarsa ben çocuğuyum. O telefon bir de SMS'te kasar bir de ha.
Kadının telefon çekecek neden?
Senden özür dilersen onu bir tuşla iptal edebilirim.
Yayında arayacak telefon.
Tamam, annene için özür diliyorum.
Tamam.
Diğer klibe gelirsek zaten açık açık panel kullandığını ve bilerek sataşıp ana bacı küfür ederek ve adamı kandırıp telefon numarasını alıyor. Sonra bu bilgileri de insanlara açık bir şekilde yayında paylaşıyor. Tabii ki chat'i bununla kalmıyor. Toksik kitlesi bununla asla kalmıyor. Hemen bu numarayı panelleyip adamın kişisel bilgilerine ulaşıyorlar arkadaşlar. Kişisel bilgileri de adresi, adı soyadı gibi. Sonra da adamın evine yemek isteyerek kuryeler gönderiyorlar. Ya vallahi gerçekten utanın kendinizden. Zevk aldığınız şeye dönün bir bakın ya. Hani dönün bir bakın, bundan zevk alıyorsunuz. Bir diğer klipteki burayı daha fazlasını koyabilirdim. Zaten kendisinin YouTube kanalında bununla dolu. Bildiğiniz bilerek Valorant'a girip insanları sataşıyor ve kendine ekmek çıkarmak istiyor. Tabii ki kadın geldiğinde de chatine şebeklik yaparak eğlendirmek için kadın düşmanı söylemlerde bulunuyor. Bu arada bu videoda adamın kaç tane suç işlediğini sayabilen var mı? Evet, bundan geri kalan şeylerde kendi yaptığım araştırmadan bulduğum birkaç şey. Onları sizlere göstereceğim. Kendisinin Leaked Modern adlı bir sitede üyeliği olduğunu gördüm. Bu arada bu nick ona ait olmayabilir ama yaptığım araştırmalar sırasında Throw ile ilgili bağlantılı bir hesapta böyle bir nick gördüğüm için ona ait olduğunu düşünüyorum. Fakat şimdi tekrar baktığımda hem ona ait olan bir fan hesabını hem de bu nick'in kullandığı hesaplar aradığımda aynı sonuçlara ulaşamadım. Bu yüzden hesabı bulamadım yani. %100 onun diyemem. Aynı şekilde DeviantArt sitesinde de bu nickname ile %100 onun diyemem. Aynı şekilde DeviantArt sitesinde bu nickname ile bağlantılı bir hesap buldum. Bu sitede izlediği kişiler ise yine bir hesabıyla bağlantılı. Bunlar birer kanıt değil arkadaşlar. Çünkü tam istediğim şeyleri bulamadım. Ama diğer tarama sonuçlarına baktığım sırada chess.com'da bir üyeliği olduğunu ve gerçek isminin Onur Çelik olduğunu öğrendim. Bu isim ve soy ismini bayağı bir araştırma yapmış olsam da maalesef kendisine ait bir hesap bulamadım. Kendisine ait bir Steam hesabı da buldum. Ancak önceki isimlerinden de bir şey çıkmadı maalesef. Eskiden Twitch hesabı banlandığı bir sırada adını True yapmış. Bunun üzerine de yaptığım bir araştırma var tabi. <laughs> Sadece bir tane Brawl Stars hesabı bulabildim. Onun dışında bir şey bulamadım. Son olarak elimdeki son kozu oynadım ve Throw'un eski telefon numarası ile ilgili bir araştırma yapmayı denedim. Ve tabii ki ondan da bir şey çıkmadı. Aslında Throw'a ulaşmak ve bilgi almak için bu telefon numarasını kullanacaktım fakat hiç uğraşmayayım dedim. Telefon numarasını da şöyle kaçak göçek yerlerden sizin gibi panel kullanarak falan bulmadım. Araştırmama eklememiş olsam da zamanında Throw'un yayınlarında telefon numarası insanlar tarafından paylaşılıyordu. O zamandan kalma yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu arkadaş işlediği suçlardan dolayı bir ceza alır. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı ve kanalımı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Bu videodaki materyalleri ve yaptığım araştırmaları daha fazlasını kullanarak daha iyi bilgilere ulaşabilirsiniz umarım. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.